İyi akşamlar dostlar. Bugünkü ilk e, arkadaşlar kap haberimiz Kontrolmatik Teknoloji, Enerji ve Mühendislik A Ş'den geldi. Peki kap haberi uzun zamandır göndermedik Kontrolmatik Enerji arkadaşlar yeni iş ilişkisiyle ilgili. Peki neler anlatıyor? Hemen şöyle hızlıca bakalım arkadaşlar. Yabancı bir müşteriyle bir tedarik yapmış. Anladığımız kadarıyla yeni iş ilişkisinin ortaklık faaliyetinin etkisi pozitif olarak karşımıza çıkıyor gözüküyor ki tabii gayet güzel. Yurt dışındaki müşterimizin iki adet mobil S S projesi için iki milyon üç yüz doksan dokuz bin dolarlık arkadaşlar bir sipariş aldık diyor. Bu da yaklaşık olarak altmış milyon liranın üzerine herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Kamuoyuna ve sayım yatırımcılarımıza duyurulur. Arkadaşlar aslında bakın Kontrolmatik, Astor, Asa, e, Astor, e, Alfaş ve Gesan'la Europa var arkadaşlar. Bunlar çok fazla sipariş alıyorlar ve oldukça büyümeye meyilli hisseler diye düşünüyorum. Uzun vadede çok iyi yerlere gelme ihtimali var. Çünkü enerji sektörü arkadaşlar şu anda Türkiye'de patlıyor, onu söyleyeyim. Gerek Arap yatırımcılar gerek de arkadaşlar sanayi şirketlerle bu iş daha da ileri noktalara gidecek diye düşünüyorum. Hayırlı olsun diyelim bakalım. Tabii gerçi o zaman da enerji maliyetleri düştüğü için de fiyatlar da düşer mi, cirolar da düşer mi? O da önümüzdeki günlerde bakacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.